Maine Coon kedileri 1600-1700'lerde Püriten yerleşimciler tarafından New England'a getirilen kedilerin torunlarıdır ve Avrupa kedileri arasında Birleşik Krallık'ta bulunan kedilere genetik olarak en yakın olanlardır. Onları Norveç ve Sibirya ormanı kedilerine benzeten şey akrabalık değil, yakınsak evrimdir. Maine Coon, evcilleştirilmiş en büyük kedilerden biridir. Kendine özgü bir fiziksel görünüme ve değerli avlanma becerilerine sahiptir. Bu cins 19. yüzyılın sonlarında kedi yarışmalarında popülerdi. Ancak 20. yüzyılın başlarında deniz aşırı ülkelerden uzun tüylü ırkların getirilmesiyle varlığı tehdit altına girdi. Maine Coon popülasyonu daha sonra geri dönüş yaptı ve 2025'te Ragdoll kedilerini geride bırakarak kedi hayranları derneklerine en çok kayıtlı kedi cinsi oldu.